Bakın bize gelen seçimlere bir şey kalmadı ki, dört buçuk ay kaldı kala kala. Şimdi kulisler hareketli tabii Ankara'da. Bürokratlar on Şubat'a kadar istifa etmek zorunda, aday olacak e, bürokratlar. Şimdi kimler istifa edecek? Acaba o listelerde kimler olacak, kimler olmayacak? Bizde bazı kulis haberleri var. Gelin izleyelim.
Genel seçim için geri sayım sürerken gözler bürokraside, çünkü aday olacak bürokratların on Şubat'a kadar görevlerinden istifa etmeleri gerekiyor. Ancak AK Parti'nin paralel yapıyla mücadele noktasındaki kilit isimleri aday olmamaları yönünde uyardığı belirtiliyor. Partiye katılması beklenen bürokratlar arasında ise MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın adı öne çıkıyor.
Hakan Fidan e, Tayyip Erdoğan'dan da daha fazla A K P'lidir. Onun için çok bile geç kaldı. Bir an evvel o makamdan çıkıp e, gelip A K P'de e, yerini almasında sayısız faydalar var.
Üst düzey yöneticiler olmasa bile daha alt kadrolardan isimlerin ve kıza alınan bürokratlarınsa C H P ve M H P'den aday olmak için nabız tuttuğu belirtiliyor.
Bu arada birçok bürokratın bu konuda hareketlendiğini biliyoruz. Bir tezi, bir projesi, bir iradesi olan birisi varsa bunların hepsini siyaset beklemektedir.
Partiler seçim beyannameleri üzerinde de çalışıyor. AK Parti'nin beyannamesinde yeni anayasa, yargının yeniden yapılandırılması ve çözüm sürecine ağırlık vermesi bekleniyor. M H P'de akademisyenler ve partili bazı isimlerin hazırladığı seçim beyannamesi tamamlandı. Genel Başkan Devlet Bahçeli'ye sunuldu. Beyannamede işsizlere ve borçlu kesimlere yönelik projelerin yer aldığı belirtildi.